Evet dostlar, gün geçmiyor ki sosyal medya erişim engeli gelmesin. Gün geçmiyor ki Manifest grubunun soruşturma başlatılmasın. Ya da herhangi bir hiçbir şeye dahil ya soruşturma ya da erişim engeli getirmesin. Ya gerçekten bu olaylar benim artık canımı sıktı. Ya çünkü artık 2025 olmuş. Biz gündemimize bunlarla devam ediyoruz. Ben sabah kalkıyorum. Ya Twitter'a giriyorum. Hani diyorum ki olayı bir takip edelim. Hani olaylık bir video varsa olayı çevirip bir videomuzu çekelim. Yani hani bir olay varsa videomuzu çekelim diyorum. Abi giriyorum. Ya bir bakmışım ki resim engeli gelmiş. Ya dedim ki hani bununla konuşmazsak olmaz. Ya girdim. Hani dedim biraz ayrıntılı detayları bilgileyelim. Hani dedim yetmezse ben gireyim bir bakayım. Hani gerçekse gerçekten hani bildiğiniz üzere hani yıl olmuş 2025, biz hala mesela sosyal medyada ya da haberlerde yalan haberler var bildiğiniz üzere. Ben de dedim ki bence yalan haberdir. Dedim belki yalan haber değildir. Belki gerçekten erişim engeli gelmiş. Ya dedim ki erişim engelinin sebebi nedir? Girdim bir baktım ki arkadaşlar KİCK'e erişim engelinin kumar oynama. Yani şimdi ben bu olaya iki yönden bakmak istiyorum. Birinci yön, bizim devletimiz bir şeye erişim engeli getiriyorsa bir sebebi yoktur. Ya ben Azar erişim engeli yedi diye bir video attım. Şimdi ekranda görürsünüz. Ya çocuk bana böyle bir yorumda böyle bir şey bildirdi. Ya dedi ki hani erişim engeli geliyorsa bir sebep vardır. Tamam. Hani bu erişim engeli yedi eyvallah. Abicim Instagram erişim engeli yedi. Roblox erişim engeli yedi. Manifest grubuna soruşturma başlatıldı. Ya sonra başka bir şeye dahil Discord'da da erişim engeli gelmişti. Evet. Abicim yeter değil mi ya? Hani bunların sebebi nedir? Peki sebep nedir? Yani hani bana biri bunun sebebini söylesin. Yani tamam sen diyeceksin ki hani
Kick'in bir sebebi var. KİCK'in erişim engeli yeme sebebi budur.
nedir? Kumar mı? Abicim bakın, bizim devletimiz bir şeye erişim engeli ya da soruşturma açıyorsa bunun bir sebebi yoktur. Bunun bir bildikleri yoktur. Bunların bildikleri insanı kendi şeylerine tevfik etmektir. Ya şimdi diyor ki hani bu KİCK'in sahibi hani bunu açmış. Hani böyle bir Kick yayını var. Yani böyle insanlar yayın falan yapıyor. Orada kumar yayınları var. Hani millet kumar oynuyor. Millet ona bakaraktan
Ondan kumar oynuyor. Ya biz en iyisi buna erişim engeli getirelim. Ya
abicim bak hani Türkiye'de bir şey erişim engeli geliyorsa kumarın erişim engel yemesi sebebi sadece kumar, tamam. Hani şimdi bazıları var diyor hani iyi ki ya, iyi ki erişim engeli gelmiş ya, hani millet hani onlara bakarak hani bir şey oynuyor, hani kumar falan oynuyor.
Abicim kumar oynuyor. Bak adam, ben bir kere YouTube'a ya da KİCK'e mi artık bilmiyorum. Yanlış hatırlamazsam birkaç ay önce girdim. Ya hani adam kumar oynuyor. Kumar yayını. Ya adam diyor ki hani ben oynuyorum. Hani diyor ben bak adam kendi ağzıyla söyledi. Adam diyor ki ben oynuyorum, siz oynamayın. Yani ben sizin oynamanızı istemiyorum. Ben sadece bunu yayın olarak oynuyorum ve de bunun ne kadar yanlış olduğunu açıklaması için yapıyorum. Abicim böyle kişiler var ama belki gerçekten de kumar oynayan kişiler varsa hani artık onu bilemem. Hani mesela erişim engeli yeme sebebi sadece dersin ki hani bunun hesabını kapatın. Bu burada bir daha bir şey yapamaz. Ya da KİCK'e uğrasın. Ya deyin ki bakın hani Kick, bundan sonra biz kumar yayını istemiyoruz. Kumar yayını Türkiye'de varsa, olan yayınları varsa bunlara erişim engeli getir. Bu kanalları kapat. Ya da böyle yayınlara izin verme diyeceksin. Ya abicim siz direkt kalkıp ya bizim devletimiz bir şey erişim engeli getirdiğinde boş yere getiriyor. Yani nasıl? Mesela diyor ki sen KİCK'e erişim engeli getirin. Kick erişim engeli yedi. Bunlar kendi sitelerinden diyor ki sen benim sitelerimde oynayacaksın. Sen gidip de bu adama bakıp kumar oynayamazsın. Sen gelip benim sitemde oynayacaksın. Yani bizim devletimiz bir Kick'ten diyor ki sen buradan değil burada oynayamazsın. Sen gidip adamı daha beter kumara oynatmaya devam ettiriyor. Ya diyeceksin ki kumar, bakın kumara verilen ceza geçenlerde değil, bir iki ay önce yayıncılara böyle bir kaç adını söylemek istemiyorum. Ünlülere bir şey oldu. Kumar oynayan ünlülere, kumar sevk eden yayıncılara bir şey geldi. Soruşturma başlatıldı. Yani soruşturmayı direkt gözaltına alındı. Peki bunların verilen ceza nedir arkadaşlar? Sence çok komik bir şey. Bir ay evden çıkmama. Gerçekten bravo. Oğlum böyle bir ceza mı olur abi amına koyayım ya. Abi böyle bir ceza var mı lan? Abi ben ilk defa böyle bir ceza görüyorum. Böyle bir ceza kanunları yok. Yani böyle bir ceza kanunu artık kim nereden uydurduysa bilemem ama yani Türkiye artık arkadaşlar yani gerçekten de biz adalet olarak da adalette yokuz. Adaletten bahsetseniz adalette yokuz. Hiçbir şeyde biz Türkiye olarak yokuz. Mesela internet çekmiyor. Abicim internet çekmiyor. Ya internet çekmiyor. İnsan interneti düzeltir. Ya siz adama gidiyorsunuz ya bir aylık evden çıkmama cezası yok anasını satayım ya. Çok güzel ceza. Vallahi var ya bravo ceza. Evet. Bugünlük benden bu kadar diliyorum arkadaşlar. Sağda solda iki tane videolar çıktı. Onları tıklayarak bana destek verebilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.